Yanlış dudak kremi sürdüm. Hatta dudak kremi bile değil, eyeliner sürdüm.
Bu yağmur, bu arada ben dünyanın en iyi vloggerlardan birini çekerim. Beni anlayan anlar. Şimdi size yağmurlu bir city life'ı göstereceğim.
İki kere.
Şöyle. Laman, do you wanna say something to our...
Merhabalar, nasılsınız? İyi misiniz?
İyi misiniz? İyisinizdir.
Guys, I'm giving up the channel this too.
Yes.
Tomorrow. Okay, end of the night, last words.
I'm not a lemon.
Evet, ne söylemek istersiniz bu gecenin sonu için?
Oh, it was an amazing night.
<laughs> Türkçe konuşabilirsin.
We had so much fun.
<laughs> Hem takipçiler Türk.
Türk mü?
Okay.
Abi çok iyiydi.
Herkese hayırlı akşamlar bu arada. Güzel bir akşam geçirin.
Sabah oldu artık.
Merhabalar, çok iyiyim. <laughs> Çok iyi akşam oldu.
Merhaba, Ege'nin kanalına hoş geldiniz. Hoş geldin. Kamera çok güzel çıkarıyor bu arada.
Çok güzel.
Neymişiz biz ya?
Habla español un poco.
Loko.
Naka.
Günaydın. Şu an Oya ablanın evindeyim. Hazırlandım. Dün gece inanılmaz eğlenceliydi. Asıl girmek istediğimiz mekanların, yani bir mekan vardı, o kapalıydı. Aynı otelde bir mekan daha varmış ama o da renovasyon için kapalıymış. Yağmur yağarken yürüyerek başka bir yere gitmek durumunda kaldık. Brass Monkey'di sanırım adı. Ama inanılmaz eğlenceliydi ve çok güzel vakit geçirdik. Müzikler çok güzeldi. Kokteyller. Ne çektim bilmiyorum ama koyacağım artık çektiğim <laughs> kadarıyla. Bugün de bir kahvaltı yapacağız. Sonra benim kaş aldırmak için randevum var. Burada ilk defa kaş aldırmaya gideceğim. Normalde kendim alıyordum hep. Ama birazcık çok inceltmişim Bakalım. Güveniyorum ama. Anastasia Bravo Bar'dan aldım randevuyu. Yani kötü olma ihtimali olduğunu düşünmüyorum. Çünkü zaten şeyle arkadan da Ekin geçti şurada. <laughs> Tescilli insanlar yapıyor. O yüzden bakalım. Yanımda sadece topuklu ayakkabılarım <laughs> olduğu için Ekin'in aglarını giydim ve Ekin'in ayağı 36 numara. <laughs> Benim 39. <laughs> Bu nasıl oldu?
37 o.
37.
Rahat dediğim diye şey aldım.
Bu nasıl oldu bilmiyoruz. Neyse işte.
Hayırlısı. Evet, rakibi çekelim. Yakışıklı oldu bir de.
Anlat.
Tıraş sonrası bu hafta. Ne diyorsun? Kuyruk neden kalkıyor Lucky?
It's not good. Yeah, it's just sometimes the stressful period, you gotta go left and right with people.
Konuşuyor muyuz? Espresso dedim de yani. Bu arada Ege'nin vloglarını gerçekten düzgün, düzenli izliyorsanız bu mekanı bilirsiniz.
We used to work here on Fifth Avenue.
Burada bir kere çektim galiba.
So every day we were
Evet ama yani düzenli izleyen bir insan bilmesi gerekiyor diye düşünüyorum.
New York Guideline gibi ya direkt. Benim vlogu açın ve gezin öyle. Dün kamerama içki döküldü.
Kim döktü?
subcontractor for you guys.
Who never knows.
If I do two
<laughs>
Ben biliyorum.
jobs, you have contract
Mi döküldü?
Zaten aynı anda oldu hepsi. Bir içki
Ha.
What do you gonna think from me?
yani şimdi şey vermeyeyim, suçlu vermeyeyim.
You gonna give me the next job?
Ama zaten yanlışlıkla oldu da. Birinin elinden fırladı ve Leman, ben, Ekin'i aynı anda vurdu.
No, I'm just saying like
Ama artık yani ve küçük bir bardaktı. Nasıl o kadar benim kameram, pantolonum, atkım,
I try sometimes do extra
Şey mi yaptı?
Ekin'in eteği şey, evet.
for free just to make that my reputation like, oh,
<laughs> Bizim Ege ile isim vermeden anlaşabilmemiz peki.
Biz suçlamıyoruz.
his job.
Sadece olayı anlatmak istedim sizin için.
Hayır, o yaptı falan.
You know what?
<laughs> Ama barlarda olabilir böyle
O yaptı.
I did plaster myself.
şeyler yani.
Aa, bu T otobüsleri. T otobüsüne zoom yapmak istiyorum ama bu kadar yeteneğim yok.
Onu şöyle çekmen lazım. Şöyle kanca gibi.
Aa, anladım ama yapamam.
Yapıyor biliyor musun?
Ama şu otobüs tea içerken ve tea time yaparken şehri dolaşıyorsun. Böyle bir setup yaptı Ege. İki çantayla.
Engineering deseniz var.
Yani evet. Buraya dog treat koymuşlar. Çok tatlı değil mi? Ege döndü ve çok beğenmiş, memnun kalmış.
Çok tatlıydı yapan kadın.
Bu arada Atilla tarz olarak gittikçe outfit yani Pinterest boy oldu resmen.
10 dolara olması lazım. İstasyon da güzel. Manasız bir soğuk. Ya sıcak? Bak kokuyor sıcak.
<laughs> Kokuyor hep var sanki.
Ocak ve Şubat'ı şey geçirdim. Bir şey söyleyebilir miyim?
Ay çok tatlısın.
Thank you.
Bence çok iyiydim.
Ne?
Bence çok iyi. Benim yorumum bu kadar olabilir.
Ya ben böyle yani çalarken yaşıyor ya, onda çok etkilendim.
Evet.
Çalmıyor, yaşıyor.
Evet.
Sen var piyanist.
Oya abla poz ver.
Oya abla da yapsın bir de.
Ne yok? Evet. Dünyanın en güzel kahve sehpası kitabını bulmuş.
Gerçekten öyle. Gerçekçi çekiyor.
Ne?
Gerçekçi çekiyor.
Çok acı, inanılmaz acı.
O kulağımdan çıkıyor acısı.
İyi oldu, kendine geldi.
Yandık. Bugün aslında sabahtan beri bayağı bir çekim yaptım ama videoda konuşamamıştım. Çünkü çekimleri yaparken hep çok yağmur yağıyordu. Ya da arkada telif olduğu için koyamayacağım müzikler vardı. En sevdiğim kitapçıya gittim. Koyacağım zaten onu. Sonra da New York'taki en sevdiğimiz ramenciye gittik ve inanılmaz doluyuz. Ama böyle daha soğuğa yakın günlerde çok iyi geliyor. Ay yakınlaştı mı? Kaç ay oldu şu kamerayı kullanamıyoruz. <laughs> Şimdi çok şiştiğimiz için birazcık yürüyoruz sokaklarda. Bir de tatlı bir outfit var. Etekli ve yelekli ama üstümüzü <laughs> kış olduğu için kapadık.
Benim de içimde bayağı yanık bir şey var. <laughs> Ama dışarıdan tamamen kapalı.
Az önce biz outfit check yaparken bir kız bizi bekledi.
Evet.
Kamerayla çekim yapmamızı.
Hala iyi insanların olduğu gerçeği.
Yürürdüm direkt. Kesinlikle yürümüştüm vlogun için.
İşte.
Ece'nin şu şıklığına bakar mısınız?
Bugün bir Parisyen oldum.
Ay dur. Gerçekten yani anlat bize.
Evet, nerede? Link mi ver? <laughs>
Şu dokunuş, bu içi gösteren o bluz yani arkadaşım.
Evet. Aslında olan <laughs> Blackout'tan sonra kahvaltıya gidiyoruz. Arkadaşlarıma fazla şık oldum. Sanki müze gezecekmişiz gibi bir havam var.
Dün Girls Night'a çıktık. Şimdi de bir kahvaltı yapacağız.
Bir avokado tost gömeriz.
Ben karbonhidrat istiyorum. Dün dünyanın...
Pizza yediniz bir de dün gece.
Evet. Ve pizzayı böyle hani böyle bitti. Böyle çektim içime.
Vakumladım.
<laughs> Aynen vakumladım.
Ama peyniri çok güzel duruyordu kanka.
Ya bitiremedim ama ben.
Bitiremedin mi?
Yok. Yağlı geldi çok. Dün dünyanın en dans pistinde içilmeyecek o içkisini içtik bir de. Manhattan söyledi Ekin arkadaşımız bize.
Bence içinde viski vardı onun.
Shout out to Ekin. Aynen viski varmış içinde aynen.
Değil mi? Viski, vodka, bütün içkiler vardı bence.
Ama o dayanıklı bir birey olduğu için içti. Ben dedim ki ben gidiyorum. <laughs> Sonra da gitmeye karar verdim. Yağmur yağıyor inanılmaz. Ben yanlış bir ayakkabı seçimi yaptım. O yüzden Ekin beni ayakkabıları ıslatmadan götürmeye <laughs> çalışacak.
Evet, şuradan şöyle devam edeceğiz. Çaprazlamaya koşarsak yaparız bu işi bence.
Varış noktamız burada. Ama önümüzde büyük bir yol var.
Başardık Josbush'a gelmeyi. O kadar da sanmadım.
Evet hiç.
Ne alacağım?
Avokado.
Ben de.
Evet.
Ekin Reda'yı aldı.
Hem de büyük boy red eye.
Evet, bilmeyenler için açıklayalım mı?
Açıklayalım mı? Evet, bu böyle bir kanal olsun.
<laughs>
Regular coffee'ye espresso. Daha iyi uyanmak için. Kırmızı gözlenmesinin sebebini bilmiyorum. Bunu da birisi bakıp senin takipçilerinden yazsın.
Evet.
Böyle bir pazar günü. Aa, çok tatlı.
Şunun tatlılığı.
Bu arada şu da böyle ortadan bölebiliyorsunuz.
Şöyle. Ben hiç yemedim burada ama TikTok'ta çok görüyordum.
Çok cute.
Açılıyor. Şu an ben de yapalım.
Bu arada bunu gösteriyoruz çünkü bazı insanlar <laughs>
<laughs> Çünkü bazıları üstten açabiliyor. <laughs>
Bu arada ben asla tadını açmam ya. Zor.
Niye? Baksana çok hiç şey mi?
Çok yakın çekmişim ben. Zoom'da mıyım acaba ya?
Zoom'lu olabilirsin ya. Elin çarpıyor gibi zoom'a. Açısı.
Yendi. Evet. Yapamıyor. All pink no plastic diyor. Tamam ama bence yine de bunun şunu şey yapmamalılar. Sevmiyorum.
Plastik.
Yapışıyor.
Karton.
Karton abi yapışıyor. Yapmayın ya.
Değil mi?
Tamam hemen friend falan ama yapmayın yani. Buradan <laughs> bütün marketingçilere şey. Kendi kahvesi aldım.
Ha. Filtre kafe. Çünkü ne sorduysam kadın en küçük size'ı gösterdi. Bu size'da geliyor dedi.
Atilla geldi.
Açsana şuradan. Merhaba.
Herkes burada artık, bütün gang. Ekin'in master ödevleriyle ilgileniyoruz.
Şöyle bu master'ı yapma cesaretim bazı arkadaşlar. <laughs> 100. aboneye bir <laughs> sürprizim olacak. Harbiden 100. olan kişi beni bulsun.